Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine dövüşüyoruz. Hemen videomuza geçelim. Huh, ben herkesi öldüreceğim. Çok hızlı geçiyorum. Çünkü artık videoya geçmek istiyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, herkes öyle düşünüyor. Hemen videomuza geçelim o zaman. Dur. İlk e, şeyle şey yapsın. Gel bakalım. Ah, ah. Ah, al bakalım. Al bakalım. Al. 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 Al bakalım. Al bakalım. Headshot. Headshot'a çakarım. Adam olur. Şimdi Hulk'la bana geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Hulk'la şey yapıyor. Kafası koptu. Galiba o yendi. Ben ölmedim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh! Evet. Şimdi tabii ki de bilirsiniz. So evet arkadaşlar, Sonic'le Hulk. Al bakalım. Al. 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 Al bakalım. Ha. Hı. Al bakalım. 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 Oh. Al bakalım. Oh. Ah ah ah. Şimdi seni öldüreceğim. Gel bakalım küçük şeytan. Gel gel gel. Onu rahat bırak. Seni çok kötü yaparım. İniyorum arabadan. İndim. Sıkıyorsa benimle kapış. Sen kimsin? Ben yeni Sonic Shadow. Ah, gel bakalım. Oraya gitti ya. Ben ışınlandım. Öf, öf, öf. Ben ışınlanabilirim. Şimdi buraya ışınlanacağım. Şimdi Hulk oradan çıkacağına göre benden oraya ışınlanacağım. Gel lan o zaman senle versus yapalım. Hmm, ışınlanıyorum. Al bakalım. Işınlandım. Ben buradayım, buradayım, buradayım. Ha, beni görebiliyor musun? Ah ah ah. Ben buradaydım. Ah, al bakalım sana. Al bakalım. Al, al.
Motosiklet. Işınlan. Hmm. Emredersin komut. Komutan. Ben yineden geldim. Seni öldüreceğim. Oh, bu iş burada biter. V S'yi Sonic'le biz kazandık. Sonic orada. Şimdi Sonic'in yanına gideceğiz. Ve onunla birlik olacağım. Sonic, ikimiz kazandık. Artık çok kolay. Sonic, süperleş hadi. Kazumut olmadan süperleşebilir miyim? Süperleşebilir misin?
Ha, tabii ki de Shadow, tabii ki de. O zaman süperleşeyim. Ha, sen nerede yatıyorsun? Neyse. Uh, bana ne oldu? Ben süperleştim.
Ah, gördüm Sonic. Artık senin ismin Süper Sonic.
Evet. Hadi video burada biter. Hadi Shadow, birlikte gidelim. Wow!